Merhaba arkadaşlar, ben Ulubatlı. Uzun zamandır video çekemedim, kusura bakmayınız. Bilgisayarıma format atmak zorunda kaldım bazı sebeplerden ötürü. Tekrar bilgisayarıma formatımı attım, oyunlarımı, modlarımı kurdum. Tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda BFM 2 ve RotWK'ya widescreen yani geniş ekran nasıl yaparız onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi oyunların çıktığı zamanlar çok eski tarihler olduğu için eskiden monitörler, hani bu tüplü monitörler vardı ve kare şeklindeydi, küçüktü, yani yandan geniş değildi. Oyunlarda hep buna göre çıkıyordu. Şimdiki monitörler ise daha geniş, yana doğru daha geniş olduğu için bu BFM oyunları böyle oyunu açtığımızda sağından ve solundan iki tane siyah çizgi aşağıya inmiş şekilde oyunu açıyor. Oyunu açıyor eğer siz manuel onu genişletmediyseniz. Ki genişlettiğinizde de haritaya çok yakın bakıyor ve oynanışı çok etkiliyor ve oynayamıyorsunuz arkadaşlar. Şu an ben size onları göstereceğim nasıl yapıldığını. Bu gösterime geçmeden önce lütfen videoyu paylaşın. Yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Hani kanalıma zaten abone olduğunuzu varsayıyorum. Bildirimler açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Eğer beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna da basın. Yani bu da çok önemli. Bunu da yapın. Yorumlarınızı iyi kötü yorum yapın ki kendimizi geliştirebilelim. Her türlü eleştiri açayım arkadaşlar. Eleştirilerinizi bekliyorum. İyi ya da kötü. Ama lütfen yapıcı olalım. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu videonun en üst butondaki barda da gördüğünüz gibi bir hedefim var arkadaşlar. Bilgisayarımı yenileyebilmem için. Mümkün olduğu kadar ne kadar destek alabilirsem o kadar iyi benim için. Şu an bir 7 dolara yakın bir toplam bağış kazandım arkadaşlar. Eğer bağış vermek isterseniz de videolarım içinde bağış nasıl yapılır videosu var. Oradan da bağış yapabilirsiniz arkadaşlar. Videoların devamlı için desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim hepinize. Şimdi masaüstümü göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Şimdi şöyle yapalım. Bakın bu bilgisayarım, yani bilgisayarıma bu bilgisayar şeklinde tıkladığımda, bilgisayarımı gösterdiğimde C, D yerel disklerim gerçekten sanal, fiziki olarak var olan diskler. Bir de burada gördüğünüz gibi sanal diskler var arkadaşlar. Bunların iki tanesi BFM 2 için, iki tanesi de rotwk için. Bakın 2 EP1, 2 EP1 diyor. Yani bunlar image ile. Image nasıl yapılır videosunu yüklemiştim. Bu sağ üst köşedeki ünleme tıklayarak oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar image nasıl yapılır videosuna. Image yaptığımda oyunlar açılıyor arkadaşlar. Yani crack istemeden oyunlarım açılıyor. Mesela BFM 2'yi açalım arkadaşlar.
Bakın direkt açılıyor. Çünkü hani image var. Orada bir sanal sürücü var. Oyun açılırken onu istiyor ve açılıyor. Evet, açılışından da belli olduğu gibi görüyorsunuz bir kare şekilde ekran açıldı ve benim video kaydımda sağ taraf komple boş. Yani arkadaki duvar kağıdım görünüyor arkadaşlar. Oyunda ise siz oynarken sağdan ve soldan siyah çizgiler oluşuyor arkadaşlar. Peki bunu nasıl önleriz? Yani bunu nasıl böyle güzel kaliteli bir şekilde yaparız? Bakın mesela bir tane de oyuna gireyim. Hemen hızlıca oyunda göstereyim. Oyunda nasıl oluyor. Bakın harita çok yakın. Hani binaların ve işçilerin büyüklüklerinden anlayabilirsiniz. Harita çok yakın arkadaşlar. Hani bu şekilde oynamak biraz çok zor. Özellikle multiplayer oynuyorsanız bunlar çok sıkıntılı bir süreçler. Şimdi bunu nasıl çözeceğimizi göstereyim arkadaşlar. Öncelikle oyundan tamamen çıkmamız gerekiyor. Ve anlatmaya başlamadan önce arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Eğer ki Ennorath modunuz varsa, yani şu Ennorath mod. Eğer bunu oynamak istiyorsanız, hani daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi multiplayer oyunlarda Ennorath mod çok fazla oynanıyor arkadaşlar. Yani çok fazla oynayanı var. Eğer Ennorath modunuz varsa multiplayer'de hiç beklemeden, rakip aramak derdinde olmadan sürekli hızlı hızlı oynayabilirsiniz. Ama Ennorath modu yaparken yapımcıları şöyle yapmış. Ben bayağı uğraşlar yaptım bu konuda. Çok araştırmalar ve hani denemeler yaptım. Hani bu verilere ulaştım arkadaşlar. Ennorath modu yapan arkadaşlarımız BFM 2 ve Rise of the Witch King oyununun kurulu olmadan oynayabilecek şekilde yapmışlar. Yani bu iki oyun sizde yoksa bile, yüklemediyseniz bile Ennorath modu direkt yükleyerek oynayabiliyorsunuz. Bunu yaptıklarından dolayı da bu modu yüklediğinizde geriye kalan bütün hepsini bozuyor. Yani bu geri kalan her şey Rusça oluyor ve bozuyor. Hani bunun önüne geçmeniz lazım. Hani yani bir tane mod oynayacağım ama geriye kalan bütün modlarım hepsi, oyunlarım, orijinal oyunlarım hepsi bozuluyor. Peki hani o zaman ben bunu oynamayayım mı? Oynayacağız ama nasıl oynayacağız? Şöyle oynayacağız. Öncelikle bütün modlarımızı ve oyunlarımızı hepsini kaldıracağız. Hepsini kaldırdıktan sonra Ennorath modu kuracağız. Sıfırdan, yani bilgisayarda hiçbir şey yokken Ennorath modu direkt kuracağız arkadaşlar. Ennorath modu kurduktan sonra bu, hatta şöyle dosya konumunu açayım ve bunu farklı bir yere kuracağız arkadaşlar. Bakın ben D diskime kurdum. Yani bu oyunlarım C'deyken ben bunu D'ye kurdum. D'de şöyle göstereyim. Ennorath mod diye buraya kurdum.
Ve bunun kendi içinde bakın BFM 2'si var. İşte buradan direkt açabiliyorsunuz oyunu BFM 2 falan diye. Rise of the Witch King falan hepsi bunun kendi içinde geliyor. Kuruluyor yani. Bunu kurduktan sonra bir kere başlatıyorsunuz. Oyunu bir kere başlatınca şu AppData'daki malum dosyaları oluşturuyor arkadaşlar. Şuradaki malum dosyalar oluşturuyor ama bunları değil. Şunları oluşturuyor arkadaşlar. Neden? Çünkü oyun Rusça. Buradaki Rusça, bakın bunlar Rusçalar, bunun Rusçaları. Yani bunun kendi dosyaları. Bunları oluşturduktan sonra oyunu kapatıyorsunuz. Zaten bu hani image crack falan hiçbir şey istemiyor. Adamlar ayarlamış kendi içinde crackli. Direkt oyun başlıyor. Multiplayer crackli. Bunu kurduktan sonra BFM2'yi kuracaksınız. Yani eğer bunu kaldırırsanız BFM2'yi bozar. Yani BFM2'yi kaldırırsanız bunu bozar. Birbirlerini etkiliyorlar. O yüzden hani kaldırmamaya çalışın. Kurduktan sonra düzgün bir şekilde yavaş yavaş videoları izleyerek yapın. Bunu kurduktan sonra videolarda verdiğim şekilde BFM2'yi kurun. Sadece dikkat etmeniz gereken yer BFM2'yi C'ye kurun. Yani farklı bir diske kurun. Yani hani disk olmasa da en azından farklı bir klasöre kurun. Yani orada kurulum seçeneklerinde Ennorath modu kurduğunuz yer gelecektir. Onun üzerine kurmayın. Eğer kurarsanız bu kez Ennorath mod bozuluyor. Farklı bir yere kuracaksınız. BFM2, sonra Rise of the Witch King'i aynı şekilde oraya kuracaksınız. Sonra geri kalan modların hepsini şeye kurabilirsiniz. Ennorath modun olduğu diske kurabilirsiniz. Yani ben şöyle yaptım. D diskime Electronic Arts diye klasör açtım. Modlarımın hepsini buraya kurdum. Ama orijinal oyunlarıma bakarsanız bunlar bakın C'de. Bunları C'ye kurdum. Yani bu ikisi C'de. Bunlar orijinal oyunlarım. Ama modlarım burada. Bu şekilde daha rahat oluyor arkadaşlar. Ve Ennorath modda çalışıyor. Diğer modlarınız da çalışıyor. Rahatlıkla oynayabilirsiniz. Gel gelelim geniş ekranı nasıl yapacağız? Geniş ekranı yapabilmemiz için arkadaşlar öncelikle bu iki dosyaya ihtiyacımız var. Bu iki dosyayı nasıl elde edeceğiz? Her zamanki gibi web ULUBATLI Blogspot'a geliyoruz arkadaşlar. Buradaki buraya tıklayın, reklamı açıp kapatın yazısına günde bir sefer tıklayarak bana çok büyük destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kazancı, maddi kazancı çok minimum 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 bir şey ama orada ben o rakamları gördüğümde, hani bana destek olan arkadaşların sayısını gördüğümde gerçekten çok mutlu oluyorum ve motive oluyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Hani buraya tıklarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sonra ana sayfada indiğimizde burada oyun kurulum sekmesi var bakın. Buna tıklıyorum. Oyun kuruluma geliyorum. Burada en altta BFM2 için geniş ekran widescreen ve rotwk için geniş ekran widescreen dosyaları var arkadaşlar. Bunları alternatif linkten mouse nokta tuşuna basarak yeni sekmede açıyorum arkadaşlar. Bakın başlık bu şekilde geliyor.
Bekliyorum 5 saniye. Reklamın geçmesini bekliyorum ve devam ediyorum. Buradaki reklam açılana kadar bekliyorum ve buradaki engelle butonuna tıklamıyorum, yoksa açılmıyor. Evet, dosya geldi. Sonradan engelle butonuna izin ver demeyin sakın. İzin vermenizi istiyor ama sakın izin ver demeyin. Her zaman engelle deyin arkadaşlar. Engelledikten sonra bakın dosya geldi. Sonra buradaki indir butonuna tıklayarak dosyayı indiriyoruz. Yani bu kadar basit. Hani yok reklamlar şöyle böyle bilmem ne falan, alt üstü bir tane reklam geçiyoruz arkadaşlar. Lütfen bunu da bana çok vermeyin. Hani ya bir şekilde bizim de bir hani bu devamlılığı yapmamız için bir şekilde bir şeyler kazanmamız lazım yani. Hani bunu devam ettirmem lazım. Bu iki dosyayı indirdikten sonra arkadaşlar yapmamız gereken şu. Öncelikle şöyle yapacağız. Bir tane klasör açıyorum. Herhangi bir klasör. Yukarıdaki arama çubuğuna yüzde işareti app data yazıyorum. Tekrar yüzde işareti koyuyorum ve enter'a basıyorum. Bu bize app data'daki roaming'i açıyor arkadaşlar. Roaming'de bakın bunlar Ennorath modunda. Bunlara karışmıyoruz. İsterseniz buna da yapabilirsiniz. Ennorath modunda geniş ekran yapıyorsunuz bu şekilde. Ama biz şu an orijinal oyun için yapacağız. BFM2'nin içine geldim. Burada options.ini dosyası var. Tabi bu klasörlerin oluşması için oyunu kurduktan sonra bir kere çalıştırmanız gerekiyor. Eğer çalışmıyorsa, hata veriyorsa o zaman Web ULUBATLI Blogspot'ta çalışmayı durdurdu hatası çözümü var. Onu uygulayarak oyunu açmadan da bu dosyaları oluşturabilir ve kolaylıkla oyunun açılmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki options.ini'ye sağ tıkladım. Birlikte aç dedim ve mod defteriyle aç dedim arkadaşlar. Bakın. Burada resolution var. Yani görüntü seçeneği. Görüntü boyutu yani. 1024'e 768 eski oyunlarda bu şekildeydi. 1024'e 768'di. Şimdi ben bunu kendi monitörümle aynısını yapmam lazım. Ne yapmam lazım? Hemen görüntü ayarlarına geldim. Görüntü ayarlarında aşağıya indim. Bakın ekran çözünürlüğü 1366'ya 768. Bakın ikincisi 768 ama bu 1366, yani daha geniş. Bunu 1366 yaptım ve kapatarak kaydet dedim arkadaşlar. Bakın bundan aynı yaptım. Şu an BFM2'yi bu şekilde yaptım. Şimdi oyunu tekrar açtığımda bakın daha geniş gelecek oyun. Ama yine yakın. Hani geniş geliyor ama yine yakın. Yakınlık problemini de çözeceğiz. Şu an bakın tam ekran geldi. Tam monitörümün genişliğinde ve hani istediğim aslında genişlikte geldi oyun. Hemen oyunu da bir açıp bakalım nasıl olduğuna dair. Şu an çok çok daha fazla yakın gelecek arkadaşlar oyun. Hemen bakalım Harlington'dan.
Bakın haritaya da dikkat edin. Bir sonraki yapacağım işlemde yine aynı haritayı açacağım. Hani yok şöyleydi böyleydi farklı harita kullanıyordu falan demeyin. Bakın yine çok yakın. Oynamak çok zor. Ama en azından geniş ekran şu an. Ama oynamak çok zor bu şekilde. Yine ESC'ye bastım. Exit dedim. Yes dedim. Evet. <clears throat> Main menu quit. Evet. Şimdi yapmam gereken şey şu. Bunu aşağı indirdim. Bunu kapattım. Zaten 1366 768 olduğunu öğrendik. Şimdi BFM2 Widescreen dedik. Buna sağ tıkladım. Buraya ayıkla dedim. Evet, böyle bir klasör çıktı bakın. Sonra buradaki oyunun kısa yoluna sağ tıkladım. Dosya konumunu aç dedim. Bakın. Dosya konumunu açtım. Burada bakın bir maps.big dosyası var. Bakın. 54 MB bir boyutu var. Şimdi burada da bir maps.big dosyası var. Bu da 83 MB. Şimdi bunlar aynı dosyalar, aynı haritalar ama sadece daha genişler. Yani daha uzaktan bakıyorlar. Bu dosyayı tutup buraya attım ve hedefteki dosyayı değiştir dedim ve devam dedim arkadaşlar. Bakın buradakini attım. Bunu kapatabilirim artık. Ve hatta bunu da kapatabilirim artık. Ve oyunu şimdi tekrardan açıyorum arkadaşlar. Şimdi tam istediğimiz şekilde hani günümüz oyunları gibi oynayabileceğimiz, yani sanki oyun yeni yapılmış, çok eski değil de yeni yapılmış bir oyunmuş gibi oynayabiliriz. Ve bunu bütün modlarda da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bütün modlarda da bu geçerli. Evet, bakın şimdi. Tekrar skip istiyorum ve aynı haritayı bakın. Aynı haritayı tekrar açıyorum. Bakın hiçbir şey değiştirmedim. Yine aynı şeyle giriyorum. Random girdim ama bu kez Drivers geldi. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an gayet oynanabilir uzaklıkta. Bakın işçi ve binaların boyutundan görebilirsiniz. Şu an gayet oynanabilir bir boyutta. Bu şekilde widescreen sorununu çözebiliriz arkadaşlar. Hemen exit diyorum ve Rise of the Witch King'e geçiyorum. Rise of the Witch King'de biraz daha farklı işlemler yapıyoruz. Onunkini sadece haritayla çözemiyoruz. Şimdi bu şununla bir işim kalmadı. Bunu shift delete dedim ve sildim. Şimdi yine Rise of the Witch King'i açıyorum arkadaşlar. Evet, bakın yine yarım ekran açıldı. Yani eski tip monitörlere göre açıldı. ESC'ye basıyorum hemen.
Evet, hemen yine bir Bookland diye şöyle açalım. Bakın yine çok yakın görüyorsunuz. Bina boyutuna da yine bakalım isterseniz. Bakın gördüğünüz gibi çok yakın. Evet, yine exit diyorum. Yes diyorum. Şimdi az önceki işlemi, BFM2 yaptığımız işlemi yine buraya da yapacağız. Ne yapacağız? Şimdi bu BFM2 klasöründeki options ini'den bunu değiştirmiştik. Aynısını Rise of the Witch King'in klasöründen yine options.ini'yi değiştireceğiz. Birlikte aç. Notepad defterden buradaki bunu siz kendi çözünürlüğünüzü yazın arkadaşlar. Benim çözünürlüğüm 1366'ya 768. Sizinki neyse siz onu yapın. Yani 1920'ye 1080 ise onu yapın arkadaşlar. Bunu da yine kapatarak kaydet dedim. Şimdi oyunu tekrar açmayacağım. Açtığımda geniş olmuş olacak ama yine haritaya yakın bakıyor olacak arkadaşlar. Şimdi tekrar onu göstermeyeceğim. Az önce BFM 2'deki olduğu gibi olacak. Tekrar bunu aşağı indirdim. Bu kez şuradan Rise of the Witch King'in klasörünü ayıkladım. Evet, buraya böyle bir klasör geldi. Bunun içine giriyorum. Evet, bakın. Şimdi buradaki yaptığımız şeyde map dosyası yok. Yani Rise of the Witch King'in map dosyası yok. Neden? Çünkü Rise of the Witch King map dosyasını zaten BFM2'in kullanıyor. Buradan dosya konumunu aç dedim tekrardan. Şimdi yapmam gereken şuradaki iki dosyayı, bakın bu iki dosyayı tutup Rise of the Witch King'in ana klasörüne atıyorum. Bakın buraya attım. Sonraki yapmam gereken, burayı kapatıyorum. Sonraki yapmam gereken şey şu appdata'ki dosyamıza geliyoruz tekrar. Bakın. Appdata roaming Rise of the Witch King, hani bu yüzde işareti koyarak açtığımız klasör var ya, orası. Burada map previews var bakın. Bunun içine girdim. Şuradan bunun içine girdim ve buradaki içine Ctrl A yaptım. Ctrl X yaptım ve buraya geldim. Ctrl V yaptım. Buradakilerle değiştiriyorum. Bakın hepsi değil, bazıları değişiyor. Evet, şimdi bütün işlemlerimiz tamam oldu. Ve bu klasörü de artık silebiliriz. Şunları silmeyin, lazım olur size, bir yerde saklayın. Evet, oyunu tekrar açıyorum arkadaşlar.
Bakın yine geniş, yani açıldı, geniş ekran açıldı. Az önce yarımdı, şimdi tam ekran açıldı. Yani istediğimiz gibi. Bir de oyuna girip yakınlık uzaklığına bakalım. Yani sadece genişletmek sorunu çözmüyor. Genişletince eğer ekrana çok yakın bakıyorsa o daha kötü yani. Yani dar olsun uzaktan bakayım daha iyi benim için. Ama geniş olsun ve uzaktan bakayım derseniz işte bu yaptığımız şeyleri bakın yine aynı haritayı açıyorum. Ve bu kez Angmar geldi arkadaşlar. Tabi armiler bu şeyi etkilemiyor arkadaşlar. Bakın uzaktan gayet oynanabilir. Ve hani bina ve işçilerin boyutuna bakarsanız gayet iyi. Gayet oynanabilir bir oyun oldu şu an. Evet arkadaşlar. Widescreen'da bu şekildeydi. Siz de bu şekilde ayarlayabilirsiniz ve bu yaptığımız işlemler hiçbir modu bozmuyor. Hiçbir online oyunda etkilemiyor ve hani diğer oynadığınız kişiler bu widescreen'ı yapmamış olsa bile siz onlarla birlikte multiplayer oynayabilirsiniz. Yani hiçbir şekilde etkilemiyor oyununuzu. Bu tamamen sizin görselinizi etkiliyor. Yani bu şekilde rahatlıkla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Discord kanalımıza bekliyorum arkadaşlar hepinizi. Gelin beraber oyun oynayalım, multiplayer oynayalım ve yeterli sayıya ulaştığımızda beraber turnuvalar düzenleyelim. Turnuvayı şöyle elemeli şekilde değil, bir lig oluşturup sürekli maçlar yapıp işte puan toplamaya çalışacağız arkadaşlar. O şekilde bir turnuva istiyorum. Lütfen gelin katılın bize. Discord serverimize gelince turnuvacı rolü istiyorum derseniz sizi turnuvaya davet edebiliriz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.